Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Excel'de yuvarlama, yukarı yuvarlama, aşağı yuvarlama formülleri nasıl kullanıldığını anlatmaya çalışacağım. Bunun için Excel'imi açıyorum. Boş çalışma kitabımı seçtim. Burada 3 tane formül yazacağım burada. Birincisi yuvarla. Tab tuşuyla otomatik seçebiliyoruz. Bakın burada aşağı kısmında sayı, sayı rakamları sayımız. Diyelim ki burada D1'i seçelim biz. D1'deki veriyi sayı rakamları virgülden sonra ne kadar sayı yuvarlamasını istiyorsak onu yazıyoruz. 0 yazarsak tam sayıya yuvarlar. Yukarı ya da aşağı hangisine şey yapıyorsa. 1 yazarsak virgülden sonra bir sayı kalıncaya kadar yuvarlar. Bunu şöyle açıklayalım. Önce 0 diyorum. Kapa diyorum. Enter dedim. Burada D'ye şöyle arkasını sarı renk yapıyorum. Burada 5,1456 şeklinde bir rakam yazdım. Burada tıkladığım zaman bakın 5'in virgülden sonraki rakamların tamamı kayboldu. Tam sayı yuvarladı. Diyelim ki burayı 44'lü 54'lü bir rakam yazarsam bu sefer yukarıya yuvarladı. 6 yazdı görmüş olduğunuz gibi. Şurasını diyelim, şuraya silelim. 5,5. Bunu 5.4 dersem aşağıya yuvarlayacak ve 5 yazacak. Buradaki kıstasımız şu virgülden sonraki 1'den 4'e kadar 4.9'a kadar diyelim üstelik. Şuraya 9, 9, 9, 9, 9 yazdım. Enter dediğim zaman bunların hepsini aşağıya yuvarlıyor. Fakat şurası 5 olduğu anda yukarıya yuvarlayıp 6 yapıyor. Bir diğer formülümüz yukarı yuvarla. Yukarı yuvarla da ta deminki hani göstermiş olduğumuz virgülden sonraki rakamımızı diye yine diyelim ki D1'i alalım. Virgülden sonraki rakam ne olursa olsun 0'dan 9'a kadar olan rakamların tamamı bir üst rakam, hani virgülden önceki rakamı bir üst rakama yuvarlamakta. Diyelim buraya 0 diyelim. Yine aynı şekilde. Görmüş olduğumuz gibi 5.5'u 6'ya yuvarladı. Ben bunu diyelim ki 5.1 yazayım. Enter dedim. Yine 6 yazdı. Bir üst basamağı, hani şuradaki tam sayımızı bir üstüne yuvarlamakta. Aşağı yuvarla da virgülden sonraki rakam ne olursa olsun ya alttaki en küçük tam sayıya yuvarlamakta. Şuraya eşittir.
Aşağı yuvarla dedim. Sayımız yine D1. Yine virgülden sonra 0. Tamam dediğim zaman bakın burası 5.1'i 5'e, 5.9 yazalım buraya isterseniz. Sonuç yine 5'e yuvarlıyor. Burada görmüş olduğunuz gibi 3 farklı formülde de her biri yukarı yuvarladı, bir üstte yuvarlıyor, aşağı yuvarla, aşağı yuvarlıyor. Yuvarla fonksiyonunda 5'e kadar olan rakamları 4.9'dan virgülden sonraki 5'e kadar olan rakamları bir alttaki tam sayı yuvarlattırıyor. 5 ve 5'ten yukarı sayıların tamamında bir üst rakama yuvarlatmakta. Burada şuradaki rakamımız diyelim ki şöyle büyük bir rakamımız olsun. Burada yuvarlamada bakın şurada 0 dedik ya. Şunu diyelim ki 1 yaparsam virgülden sonra bir rakam daha yuvarlıyor. Bakın burada yuvarlıyor yuvarlıyor. 45 diye. 5'imiz de yani 45'ten sonraki 5'imiz de yukarı yuvarlama yaptırarak 4'ü 5'e çeviriyor. 5.5'a çıkıyor. Şu aşağıdaki rakamımızda diyelim ki şuraya da yine 1, 2 diyelim. 2 tane rakama yanlış oldu. Şöyle D1'den sonra 2 dedik. Enter dediğimiz zaman bakın şurada ikinci rakamı virgülden sonraki ikinci rakama kadar olan rakamları, hani ikinci rakamdan sonraki tüm rakamları yuvarlayarak geliyor. Yukarı yuvarlayıp 5,46 değerini verdi bize. Aşağı yuvarladı bu sefer. Onu da 3 rakam yazalım isterseniz. 3 tane rakam virgülden sonra 3 tane rakamı gösterecek bize. Burada görmüş olduğunuz gibi 8 olmasına rağmen bakın şurada 455'ten sonra 8 geliyor. Burada dikkat ediyorsanız. Bu 8'i aşağı yuvarlayarak 5,455 şeklinde bize veriyor. Aynı şekilde bu formüllerimize şurada iptal diyelim önce. Şurayı seçelim. Şurada formülümüzü tıklayıp buradan yuvarla dedim. Görmüş olduğunuz gibi bizim bütün bu formüllerimizi buraya Excel'deki formülleri bize işlev tablosunda göstermekte. Buradan seçerek de sayılarımızı bakın burada sayımız ne? D1. Sayıdan sonraki rakam diyelim ki şurası da 2 diyelim. Tamam dediğim zaman bakın bana burada yuvarlama işlemini yaptı. Yine aynı şekilde yuvarla diyorum yine. Git dediğim zaman yukarı yuvarla dediğim zaman bu sefer rakamımızı yukarıya yuvarlama işlemini buradan da yapabilmekte. Yine D1'i seçiyorum. Diyelim ki bir sayı yukarıya yuvarlasın. Tamam dediğim zaman 5.5'u bize vermekte. Yine aynı şekilde yuvarla diyorum.
Aşağı yuvarla bu sefer. Tamam dediğim zaman sayımız yine D1. Kaç rakam? Bu sefer 5 rakam diyelim. Tamam dediğim zaman bakın buradaki rakamın tamamını yuvarlama sağ 2'ye kadar olan alanı 5,45 58 26'nı 5,45 58 2. 6'yı buradan yuvarlayarak aşağı yuvarlayarak yine 2 olarak bize vermiş durumda. Aynı şekilde şurada formüller bölümünden de şurada mantıksalla işlev ekle dediğimiz zaman burada bize yuvarlama işlemleri ya da şurada tüm işlevlerden bunun tamamına ulaşabilmekteyiz. Yuvarla, aşağı yukarı yuvarla, aşağı yuvarla formüllerimizi bu şekilde kullanabilmekteyiz. Umarım faydalı bir çalışma olmuştur. Teşekkür ediyorum.